Yaşasın, bir server kurdu. Ah, ah. Ah, ah. Ah, elim acıdı lan. Ne? Merhaba, ben admin. Burada bir şeyler kırmak yasak. Hepsini okumalısın. Vay, gerçekten mi? Okumazsam ne olur? Ananı sikerim. <laughs> Huda. <laughs> Geldim. <laughs> Uhu! Süperler. Süper. Süper süper süper. Yo. Uy. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? Telefonla bırak lan. İşte ne yapıyorsun lan sen? Hiç. Merhaba beyler. <laughs> Ya ben bunu giymek zorundayım. Giyeceksin lan amına koruma. Seni sikerim. Tamam ya. Neymiş? <laughs> Ne güzel işte. Şey, robot. Bunu yapacağım, seni sikeceğim. Ama ben adminim, bunu biliyorsun, banlarım. <laughs> Neden? Neden? Neden beni banlayacaksın? <laughs> Hayır.